Ne oldu? Evet, yollardan ve efsane karavandan tekrardan merhabalar. Şu anda deprem bölgesinden çıktık. Arabamız gerçekten fazlasıyla eksi 25 dereceleri gördüğü için belirli yerlerinde zarar gördü. Özellikle su boruları ve mazot boruları patladı. Şimdi bakıma doğru gidiyoruz. Eski akülerimizi de böyle koyduk. Biliyorsunuz sistem değişti. Lityum aküye geçtik. Evet, şu anda yollardayız. Elimiz kulağımızda deprem bölgesinde. Oradaki insanlarla yine irtibat halindeyiz, yardımlar halinde. Evet, şimdi yoldayız. Bir maceraya daha böyle çıkıyoruz. Sana şunu elim yetmedi.
Tamam. Bolu Dağı.
Bolu'da mıyız? Neredeyiz şu anda?
Bolu. Akyarma geçidindeyiz. 1570 rakımdayız.
Hava boşaldı. Köylere bak.
Bolu Yaylası. Bunlar yayla evi.
Evet, uyandırdım.
Uyuma zaten, niye uyuyorsun ki?
Yani çünkü içim geçti yani.
Allah Allah. Olur mu ya? Hostes uyursa şoför de uyur. Şoför uyursa selamünaleyküm.
Bak.
Giderek soğuyor, daha da soğuyor. Yağmur da gelecek.
Nerede dursak hemen haberleri açıyorum.
İşte sıkıntımızın en büyüğü. Odun sıkıntısı, kömür sıkıntısı.
Bir çay yaptım şöyle, bir de Kahramanmaraş'tan böyle bize vermişlerdi bu Maraş tarhanası.
Başka bir sıkıntımız yok.
Böyle bunu kuru kuru da yiyebiliyorsunuz, cips gibi.
Mesela anında telefon ettiğim anında geliyor yani ekip.
Doyurucu.
Geliyor, muayene ediyor, etmediğini hastaneye götürüyorlar yani. Kimseyle konuşmuyor. Depremden çıktı.
Pansuman olunuyor, çocuklar üşüyen çocuklarla ilgileniliyor ama Teşekkür ediyorum. Çok ağrım var. İnanılmaz fazla ağrım var.
Ne oldu? Bana mı söylüyorsun?
Sana demiyorum. Cama yapsan yeter.
Şöyle.
Toplanması için haber veren.
İçinde cam fincanı değişecek. O yerine takılacak.
Ne ya?
Onu ben yolda bantla tamir ettim abi.
Çatlak mı o?
O geberik. Tabii 3 parça o. Tamir ettim onu. Anca şeyde tavasının tepesinde eksi 23'te o kadar tamir yapabildik.
İçinde süzgeç yok.
Yok.
Yenisinde var.
Yenisinde var mı? Tamam. O camdan bir tane daha ekstra alabilir miyiz?
Yedekleme mi diyor?
Onu da çerçeveye koyup şuraya duvara asacağım ama. Tehlike anında camı kırınız diye. Tavasın
Koyayım mı? Yok.
Evet, merhabalar. Kayseri yolundan çıktık ve artık Düzce'deyiz. Düzce tarafına geldik arkadaşlar. Burada arabanın mekanik bakımları yapılıyor çünkü. Biliyorsunuz yolda çok hasar gördü. Sizden sonra bir daha sularımız da patladı. Yolda temiz su boruları da patladı ve şu anda su kullanamıyoruz karavanın içinde. Su olmayınca da biliyorsunuz hayat olmuyor. İşte lavabo ihtiyacımız, duş ihtiyacımız ve bulaşık, yemek yeme ihtiyacımızı şu an arabadan karşılayamıyoruz. O yüzden Düzce'deyiz. Bir yere geldik şimdi. Arabanın teknik bakımları güzel bir şekilde yapıldı. Şimdi de sular yapılıyor. Bakalım neredeyiz? Böyle bir yerdeyiz.
Su boruları yapılıyor şimdi. Serdar arabanın altında.
Elek sağlam. Sağlam.
O sağlamsa o zaman başka bir şeye gerek yok.
Ne kadar abi bunlar?
100 lira abi o tamir yapılan.
100 lira. Komple ne kadar?
Komple 1800 lira.
Yenisi 1800 lira.
Tamam.
Siz de bana gönder.
Ama biz şimdi küçüklerini de yaptık. Onun daha küçüğünü yaptık. Yaklaşık 150 kapasiteli.
Aynen.
300 beygire kadar kullanıyorsunuz onu da.
Aha.
Daha böyle ufak yerler için, ufak araçlar için, yer olmayan bölgeler için.
Anladım. Ama var şimdi elimizdeki bizim şasisi yerinde yani gayet de güzel.
Kedi senden mi düştü arkadaş?
Bilmiyorum ki, bakarız. Şimdi bizim gördüğünüz gibi su borularımızın hepsi aşağıda bir birleştirme borumuz var, patladı. Sağ olsun şimdi ustam da geldi. Şimdi o boruyu tamir edeceğiz beraber. Bu arada aşağıdaki filtrenin camı da patlamış.
Bunun mu?
Evet.
Patlar tabii ki de.
İşte şimdi onu ustamla beraber halledeceğiz. Arıtmanın filtresi değil, suyun filtresi.
Normal su borusu filtresi mi?
Tabii su motorundan çıkan.
Başka ne sıkıntı var? Sen hepsini bize bir söyler misin?
Ya başka ne sıkıntı var? Şimdi altta iki depoyu birleştiren bir bağlantı borumuz var. O boru soğuktan tabii çatlamış. Şimdi onu tamir edeceğiz. Ondan sonra da burada bir filtremiz var. Filtrenin de camı patlamış. Allah'tan ben yedekli adamım. Yedeğim varmış. Taktım camı yerine. Filtresi ama çok kirlenmiş. Onu değiştireceğiz. Ondan sonra bitecek. Ama sonra benim kendi işim var onunla. Ben İzmir'de kendim yapacağım. O araya bir tane 12 volt hidrofor takacağım ekstra. Soğuk günlerde kullanmak için. Aa, odundan beter bak. Bunun da var ya.
Değiştiriyor musun şimdi su borularını?
Evet işte bak, patlayan borumuz bu. Bu kalınlıkta. Hatta bizimki daha kalındı galiba.
Ha?
Bizimki daha kalındı galiba.
Burada işte oğlum.
Bu daha kalındı galiba.
Aynı.
Ama bu sefer patlamayacak. Bak izolasyonu da getirdim. Şimdi izolasyon kaplayacağım da bize cırt lazım.
Ha, iyi.
He?
Cırt bulmam lazım.
Kars'a gidebilirsiniz artık.
İnşallah artık.
Var mı cırt, var mı? İnşallah.
Ben sizi sosyal medyadan takip ediyorum.
Aha.
Düzce'de yolcu kalacağınız hiç aklıma gelmezdi.
Ya yok.
Story'yi gördüm de geldim. Buradan tanıdım burayı.
Eyvallah. Biz Düzce'de kalmadık canım. Biz daha evvel kaldık yolu da Düzce'de dostlarım var sağ olsunlar.
Evet.
Geldik burada tedavi oluyoruz.
Bu eskisinden hangisinden şeyse.
Evet, su işi olana kadar böyle taşıma sularla idare ediyoruz.
Onun üstüne gireceğiz.
Şimdi bulaşığı yıkayacağım. Bir de bu. Sonra bir de temizlik yapacağım. Bu da tuvalet için. Mecburen. Öyle. Oh.
Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz yani. Tuvalete. Maalesef hidrofor patlamış. Mola zamanı.
Evet.
Yollardan merhabalar Serdar Bey.
Merhaba. Yollardan merhaba.
Ne oldu aşkım?
Ha?
Ne oldu?
Tuvalete girdim. Buradan geriye döneceğiz ama. Yolu kaçırmışız.
Elindekini çek. Yol kaçırmış mıyız?
Evet. Buradan, şuradan böyle geriye döneceğiz. Geriden gideceğiz.
Sürekli tamir tadilat.
Tamir tamirat bitmiyor.
Evin yanında olunca böyle oluyor.
İşine gelirse. Evi sırtına taşıyınca sürekli tamir tamirat da beraberinde geliyor yani. Yapacak bir şey yok.
Yani artık 11 yıllık araç.
Severek takip ediyoruz. Biz de tırcıyız.
Ah.
Yurt dışına çalışıyoruz.
Teşekkür ederim kardeşim.
Misafir edelim, evim hemen burada.
Allah razı olsun. Sağ ol. Biz de gidiyoruz artık evimize doğru.
Ne tarafa?
İzmir'e artık o tarafa.
Güzel güzel. Ayrıyetten servisim Renault Volvo servisiyim. Ford servisi olsam da hemen incelesem.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Bir video çeksem sıkıntı olmaz değil mi?
Tabii çek çek ne demek. Buyur.
Ay çok teşekkürler.
Çikolata geldi.
Vallahi. Serdar'a hediye aldım.
Evet.
Göster bakayım.
Karım bana yoyo aldı.
Yo yo. <laughs> Seviyormuşsun.
Yoyo. Getir şunu.
Ha, atsana çöp hayatım.
Yok içinde ipi var. Yedek de o yüzden.
Hı. Bu çocukların eline geçtiği an
Yok onu kaldıracağım tabii de.
artık yoklar zaten.
Yok var.
Bakayım. Güzelmiş ama.
Güzel. Bakalım. Eskiden becerirdim ama şimdi becerebileceğim.
O tombak ellerinle.
Tam bak ellerim ya. Bakalım becerebilecek miyiz?
Bak becerdik.
Çok güzel becerdin ya.
İyi de bu bağlı değilmiş ki.
Tebrikler aşkım, çok güzel yaptın gerçekten.
Yani dakikasında dağıttık ya.
Hadi bekliyoruz.
Dur acele ettirme ya.
Acele ettirme sebebim üşümüş olmam şu an.
Tutamıyorum ya.
Dün konuştuk Yoyo. Stresimi alıyordu benim küçükken dedi.
Evet. Ha.
Filmde gördük değil mi? Bir filmde gördük galiba.
Evet. Yani
Hadi gel. Neden yemiyorsun? Derdin başka çünkü. Sev beni.
ya yiyecek yiyecek de korkuyor, ürküyor.
Derdi sev beni. Heh. Yok canım, korkacak bir şey yok.
Ürküyor şu anda.
Korkacak hiçbir şey yok.
Gel. Gel bakalım bir hoş. Al bakalım. Hadi.
Aferin sana.
Ama ya.
Vinç çağırırız.
Efsaneyle de Yücel Bey
<laughs> Vinç çağırırız.
Oğlum vincin sen çıktığı yerleri bir görseydin.
ev ziyaretinize geldik.
Bu ne ki?
Aynen. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ya, hoş bulduk. Sağ ol kardeşim.
Evimize geldik size.
Vallahi. Ben evimde aldım geldim ben.
İyi yap. Ev burada.
Ya da çok iyi bir firmada bir yerde böyle yeteneğimizle
Evet, şu an kapılarımızı Veysel Karani Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'ni açtık.
atıyorum gördüğünüz eğitimler, atıyorum demir.
Burada bakın böyle Ford Truck eğitim atölyeleri var. Bosch'un sağlamış olduğu atölyeler var.
Aylık maaşı
Ve burada bir söyleşi gerçekleştiriyoruz çocuklara.
onu daha iyi.
Hani bir katkımız olabilirse ne mutlu.
Burada tamirci olursa
Böyle de bir sektör var. Böyle de bir yaşam tarzı var şeklinde.
mesela onun da aylık maaşı 1 milyon ya da 1 milyon 100'den daha fazla.
Onlarla bir söyleşi gerçekleştiriyoruz.
Bu tatil olan kısımlarda da başka yerlere. Başka? Nasıl? Araba ısısı mı? Evet.
Kovanı falan düzeltmişler burayı.
Aragaz istiyorlar senden. Aşkım. Bekliyorlar şimdi. Okuldan çıktık. Kübra hocamla, Yücel Bey'le böyle güzel bir yere geldik.
Gezmek bizden sorulur da burada.
Evet, gezmek bizden sorulur. Bir dediler İskender yemeden gitmeyin.
Evet, ben gene gömüyorum.
Bursa'ya geldiniz, İskender yemeden gitmeyin dediler sağ olsunlar. Beğendin mi?
Hı hı.
Şura.
Bizim bademlinin koruk şurubuna benziyor.
Evet. Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun. <laughs>